Bugün işten geldikten sonra evde otururken Instagram'dan bir takipçimin bir mesajını aldım. Biraz sohbet ettik. Kendisi devlet memuru ve hayallerinden bahsetti. Şimdi tabii ki ismini paylaşmayacağım ama bu bende bu videoyu çekmeme iten duygular uyandırdı aslında. Şöyle düşündüğümde çocukluğuma gittim aslında, böyle biraz düşündüğümde bizim zamanımızda şeydi. Benim çocukluğum zamanında işte devlete kapıyı at, gerisi kolay, hayatın kurtulur falan şeklinde bir düşünce yapısı vardı bizim zamanımızda. Çünkü niye? Devlete çalışıyor olmak, devlet memuru olmak, devletten maaş alıyor olmak senin aslında bir orta sınıf vatandaş olduğunu anlatıyordu o zamanlarda. Ancak bugünlerde, günümüzde maalesef devlette çalışan insanların böyle bizim hani orta direk diye bahsettiğimiz olgu var ya, gelir düzeyinin böyle ne çok iyi olduğu ne çok kötü olduğu konumdaki insanlar. Şimdi maalesef devlet memurlarımız artık bu statüyü yitirdiler. Orta direk diyemiyoruz hiçbir devlet memurumuz için. Artık onlar da alt gelir grubunda kalan insanlar olmak zorunda kaldılar maalesef. Bu niye, bu konu niye önemli? Bu konu şundan dolayı önemli. Bir ülkenin ekonomisini ayakta tutan tamamen orta direk insanlardır. Bu orta direk diye bahsettiğimiz orta gelir seviyesindeki olan insanlardır. Avrupa'da da veya gidin dünyanın ekonomi olarak böyle herhangi bir problem yaşamayan ülkelerini inceleyin. Ekonomi ayakta tutan halk veya halkın büyük çoğunluğu bizim bu orta direk diye bahsettiğimiz kısımdır. Eğer ki siz orta direk olgusunu ortadan kaldırıp işte alt sınıf ve zengin sınıf arasındaki, yani gelir dağılımı olarak bahsediyorum. Tabii ki insanları şey yapmıyorum. Burada mesleğine göre falan sınıflandırmıyorum. Sadece gelir dağılımından bahsediyorum. Böyle bir hale getirirseniz ne olacak? Ekonominiz daralacak. Çünkü aşağıdaki insanlar sadece hayatta kalabilecekleri şeyleri almaya özen gösterecekler. Nedir bunlar? İşte gıdadır. Temel ihtiyaç nedir? Hayatta kalabilmek için bir ev kirasıdır vesairedir. Bunları yapıyorsa insan başka bir şey aramamaya başlayacaktır. Yani hayatın konforunu sağlayacak, aslında lüks olmayan ve gereklilik haline gelmiş olan işte arabadır vesaire falan gibi konulardan uzaklaşmaya başlayacaklar. Ya da daha böyle eski, fiyatı daha düşük arabalara yönelmek zorunda kalacaklar. Şimdi bunlar belli bir dönem idare edilebilir. İnsanlar tarafından psikolojik olarak idare edilebilir ama Bu süresi uzadıkça insanlarda artık bu psikolojik olarak böyle yorgunluk, baskı yaratmaya başlar. Ve belli bir zaman sonrasında insanları arayışa itmeye başlar. Çünkü niye? Bugünümüzde özellikle işte herkesin elinde telefon, herkesin elinde sosyal medya. İnsanlar diğer insanları görebiliyorlar, nelere eriştiğini görebiliyorlar. Bu videoyu izleyen insanlar gibi benim şu anki konumumda nerede olduğumu, nasıl bir hayat içerisinde olduğumu aslında sizlere ben paylaşıyorum. Bunları kesinlikle sizlere özendirmek için yapmıyorum ama daha çok böyle hayatımdan deneyimlerimi sizlere paylaşıyorum. Türkiye'de doğup büyümüş, eğitimini orada almış, yıllarca orada hizmet etmiş, ondan sonra Avrupa'ya göç etmiş benim gibi insanların Türkiye ile arasındaki yaşadıklarının farkını aslında benim edinmiş olduğum bu deneyimleri aslında sizlere aktarıyorum. Şimdi konuya dönersek, arkadaşlar olay şuna dönüyor. Mesela buraya geldikten sonra en basit örnek vereyim. Şimdi günümüzde çok yaygın değil mi? iPhone on dört çıktı. iPhone on dördün fiyatı İsveç'te şu an işte giriş paketi olan Pro Max, iPhone on dört Pro Max için konuşuyorum. on dört bin S E K civarında, yani on dört bin T L gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Ülkemizde ise iPhone on dördün giriş paketinin fiyatı sanırım elli binlerde falan, elli bir bin falan o civarlarda. Şimdi on dört bin S E K bir mühendis için veya bir devlet memuru için vesaire buradaki kazandığı aylık maaşının yarısı civarında. Yani siz on beş gün çalışarak bir iPhone on dört alabiliyorsunuz demek. Şimdi ülkemizde düşündüğümüzde bırakın mühendisleri, devlet memurlarını falan kaç ay boyunca o parayı çalışmaları lazım. Bir hesabını siz yapın. Ben şu an güncel maaşları falan da bilmiyorum ama bir en basit bir telefon iPhone on dört. Şimdi niye bu konuya geldim onu söyleyeyim. Benim kullandığım telefon iPhone on dört değil. Şimdi şu arkadaşlar, buraya geldikten sonra şunu anlıyorsunuz. Alım gücünüz olduğu zaman şu olay şuna dönüyor. Yani iPhone on dört şimdi mesela benim ihtiyacım mı? Şu an çok acil bir ihtiyacım mı? Her zaman ihtiyaçtır. Güzel, yeni, yeni şey her zaman ihtiyaç. Doğru, bir şey, yeni bir şeyler getirir her zaman ama çok acil ihtiyacım mı? Geldiğim zamandan bu yana yaklaşık on ay, on bir ay oldu. Telefonumu değiştirmedim. Niye değiştirmedim onu anlatayım. Alabilir miyim? Gayet tabii alabilirim istersem, hiçbir sıkıntı yok. Ama şunu anlıyorsunuz buraya geldiğinizde. Ya benim buna şu an ihtiyacım yok. Alsam mı olur, almasam mı olur veya bana ne katacak diye düşünüyorsunuz. Ama Türkiye'deyken şöyle oluyor. Aslında bizim ülkemizde bu biraz da böyle, e, sizin ekonomik durumunuzu veya sizin toplumdaki yerinizi gösterme aracı gibi bir şey oldu. İşte bindiğiniz araba, kullandığınız telefon, oturduğunuz semt vesaire, bunlar böyle oldu. Sınıfınızı gösterme şekli oldu. Şimdi Türkiye'de ise bu artık böyle bir amaca ulaşıyor. Burada ise şunu sorguluyorsunuz. Alım gücünüz olduğu için. İhtiyacın var mı yok mu? Varsa alıyorsun. Yoksa almıyorsun. Yani demeye çalıştığım şey şu. Bunu bir orta gelirli. Ben burada orta gelirli bir insanım arkadaşlar İsveç'te. Ki zaten İsveç'in en güzel yanlarından bir tanesi de bu. İnsanları orta gelir seviyesinde tutmak üzerine zaten kurulu bütün sistem. Yani vergi sistemi sosyal adaleti, sosyal gelir düzeyini sağlamaya yönelik yapılmış. Örneğin çok açık bir örnek, bir örnek vereyim. Arkadaşım var altmış bin sek maaş alıyor. Arkadaşım var kırk, kırk iki bin sek maaş alıyor. Bunlar brüt maaşlar. Aralarındaki net fark ne kadar biliyor musunuz? altı bin sek. Değişen aralarındaki tek böyle fiyat altmış nerede, kırk iki nerede? Brütte on sekiz bin sek daha fazla görünüyor. Yani on sekiz bin T L gibi düşünün. Ama realite vurduğunuzda aldıkları para beş altı bin sek civarında fark oluşuyor arada. Yani demeye çalıştığım şey şu. Çok kazanandan çok vergi alınıyor. Bu da size sosyal adaleti sağlıyor. Yani burada bir fabrikada çalışan mavi yakayla bir aynı fabrikada çalışan bir mühendis arasında böyle bir uçurum olmuyor. Bundan dolayıdır ki zaten bu sosyal adaleti korumak adına daha önceki videolarda anlattığım üzere insanlar da şey yapmamışlar. Yani işte insanların önüne bir sıfat getirmiyorlar. İşte bey, hanımefendi, doktor, profesör, şefim, amirim, müdürüm, sir, böyle şeyler yok burada. Bu bence güzel bir olay. İnsanlar küçük çocuklar da en işte doksan yaşındaki insana ismiyle hitap ediyor. O tepedeki insan da ona aynı şekilde ismiyle hitap ediyor. Hiç kimse kimseyi hor görmüyor ve bu bence toplumun bilinçaltında yarattığı güzel bir olay. Neyse buraya e, şeyden geldim. Şimdi bu tarz böyle alabilecek olduğunuz şeyler amaç haline gelip de ulaşılamaz hale geldi. Çünkü amaç nedir arkadaşlar? İnsanlar bir şey ister ve bunu ulaşmak için bir hedef koyar, değil mi? Bu hedefe ulaşmak için de çabalar. Şimdi en basit ihtiyacımız olan, günlük hayatta ihtiyacımız olan şeylere bile ulaşmak için hedefler koymak zorunda kalıyorsak orada bir sıkıntı başlıyor. Ne oluyor? Bu işin psikolojik getirileri, bu işin psikolojik sıkıntıları vesaireler başlıyor. Bundan dolayıdır ki insanlar arayışa giriyor. Ben ve benim gibi insanlar arayışa giriyor. İşte bunları tetikleyen şeyler neler? İşte adalet sistemi diyoruz, ekonomi diyoruz, eğitim sistemi, çocuklarımızın geleceği vesaire vesaire. Hepsi birikiyor. Sonra insanlar arayışa girip başka ülkelerde, kendi ülkemizde erişemeyeceğini, artık tamam ben bu ülkede Buna erişemeyeceğim diye kafasına koyduktan sonra tutuyor, başka ülkelerdeki fırsatlar aramaya, aramaya başlıyor. Şöyle geriye düşünüp işte bahsettim ya videonun başında sohbet ettik, beni aldı bir yerlere götürdü, sonra bu videoyu çekme fikri geldi. Yani düşünüyorum ülkemizde o kadar yetenekli insanlar, o kadar böyle kaliteli insanlar var ama fırsatlar yok. Örneğin en basit. Şu videoyu çekiyorum değil mi? Bu videoyu çekmek için ilk başlarda ben orada Türkiye'deyken buraya gelmeden önce iPhone yedi Plus kullanıyorum. Onun kamerasıyla çekiyordum. Bir seksen p çekiyor falan böyle. Zaten videolarımı izlediyseniz görüntü kalite farkını görürsünüz. Yani en basitinden şuraya bir tane ışık koyuyorum. İşte arkaya bir şeyler koyuyorum vesaire falan filan. Bu bile ihtiyaç. Şimdi bunlara ulaşmak için bile bir paraya ihtiyacınız var. Ülkemizdeki bu yetenekli insanların yeteneklerini gösterebilmesi için fırsatlara ihtiyacı var. Ve bu fırsatlara ihtiyaçların, bu fırsatlar da sizin teknik altyapınızla oluyor. Bir çizim yeteneği olan insanın eline Rapido seti alıp veremiyorsanız bir çocuğa, mesela bir çocuğunuz var, çizim yeteneği çok gelişmiş ve iyi yetenek var yani. Tutup ona bir Rapido seti alamıyorsanız, ne bileyim işte böyle özel kalemlerin falan olduğu seti alamıyorsanız o çocuk ne kadar kendini ilerletebilir veya ona kendini gelişmesi için bir ortam hazırlayamıyorsanız ne kadar gelişebilir? İşte bundan dolayıdır ki insanlar kendilerine yeni fırsatlar yaratmak çalışıyorlar. Bundan dolayıdır ki insanlar bu beyin göçü dediğimiz olayı yansıtıyor, yaşıyorlar. Başka ülkelere gidip fırsat kovalıyorlar. Bundan dolayıdır ki ülkemiz yetenekli insanları kaybediyor. Yani belki kendimi de bu sınıfa koyabilirim. Ülkede gerçekten değerli, başarılı projeler yaptım ve ülkede e, araç geliştirme, ticari araç geliştirme konusunda o dünyada çalışan birçok mühendis beni çok yakından tanırlar. Yaptığım işleri bilirler vesaire. Bu konuya çok girmeyeceğim ama sonuç itibariyle ben ülkemden ayrıldım. Şu an İsveç için çalışıyorum. Niye? Bu bahsettiğim orta sınıf içerisinde kalabilmek için, istediğim anda istediğim bir şeye ulaşabilmek için. Bu bahsettiğim böyle orta direk olmak vesaire, yani istediğiniz anda istediğiniz bir şeye ulaşabilmek. Yani tabii ki şeyden bahsetmiyorum arkadaşlar, böyle süper villalar, ne bileyim süper arabalar, yatlar, katlar falan değil. Onlardan bahsetmiyorum. Yani bizlerin temel olarak hayatta ihtiyacımız olan ürünlere ulaşabilme kapasitesinden bahsediyorum. Yani nedir bu? Bir tane çok böyle aşırı lüks olmayan araba, işte istediğim zaman gidip bir telefon alma, istediğim zaman bir bilgisayar alma vesaire gibi konulardan bahsediyorum. Veya evimin bir tarafına bir şeyler almaktan, güzel bir mobilya almaktan vesaireden bahsediyorum. Şu an bu videoyu izleyen binlerce insan biliyorum ki hayallerinde olan birçok şey var ama bunlara ulaşması şu an böyle kolayca olmayacağını kendileri de biliyorlar. Geçimlerinden, kazandıkları paradan dolayı ve, ve ülkenin alım gücünden dolayı her şeye ulaşamadıklarını zaten herkes biliyor. Zaten ülkenin e, maalesef ekonomik olarak kötü duruma gitmesi de bu alım gücünü çok kötü bir şekilde etkiledi herkesin.
Ve bu bahsettiğim işte zengin kesimle düşük gelirli kesim arasındaki o aradaki makas gittikçe de açılıyor. Açılmaya da devam ediyor. Bu mutsuzluk getiriyor arkadaşlar. Bundan dolayı da ki ben buraya geldiğimden beri belki de videolarımda yansıyor. E, mutluluğumu sizlere dile getirmeye çalışıyorum ve bu insanların psikolojisini hakikaten etkiliyor. Yani elimden geldiğince videolarımda sizlere böyle dürüst, içten ve hakikaten o an ne hissediyorsam, o anki duygularım neyse onu anlatmaya çalışıyorum. Ve çok da teşekkür ediyorum beni izleyen insanlara. Çünkü beni ailenizden görüp bana böyle içinizi açıp belki de eşinize dostunuza söylemeyeceğiniz şeyleri bana mesajla gönderiyorsunuz falan. Bu beni gerçekten hem onur ediyor hem mutlu ediyor. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür etmeyi isterim sizlere. Bu videonun özeti olarak şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Gurbete gitmek, göçe gitmek hakikaten zor. Gerçekten zor. Yani ülkemdeki o rahatlığı vesaire filan, o kurduğum iletişimi, işte o kültürümüzü, işte bir mahalleye gidip, tabii ki bunların artık çoğu kalmadı maalesef. Kültürümüz de dezenformasyona çok feci bir şekilde uğradı. Yani bizim o çocukluğumuzdaki veya üniversite zamanındaki, yani çok geriye gitmeme gerek yok. Ben üniversitedeyken bir on yıl önceki o kültürümüzün bile dezenformasyona uğradığını şu an görebiliyorum. O günleri özlüyorum aslında. Bu videoyu çekmemin sebebi de bu. Buraya geldim. Burada mutluyum. Ama buranın, gurbetliğin getirdiği şeyler, özlediğim şeyler çokça var. Ha, benim mutluluğum bu özlemlerimin üzerinde mi? Yani benimden derken kendimden ve ailemden, eşimden, çocuklarımdan bahsediyorum. Bu özlemin üzerinde mi? Elbette üzerinde. Üzerinde de kalmaya devam edecek. Bu özlemlerimi yılda bir kere de olsa gelip ülkeye biraz da olsa bastırabiliyorum ama mutluluğumu eğer orada kalırsam devam ettiremeyeceğimi düşündüğüm için zaten şu an buradayım. Özellikle bana yazan devlet memuru arkadaşlar. Eğer bir e, üniversite mezunu değilsiniz ve yurt dışında bir yaşam, orada bir hayat kurma hayali yaşıyorsanız arkadaşlar size tavsiyem e, en kolay yolu yazılım tarafına yönelmeniz. Çünkü yazılım ihtiyacı giderek artıyor ve eksilmeyecek. Gün bugündür. Zaman kaybetmeden bir an önce bir yazılım alanına gidebilirsiniz. Eğer bir mesleğiniz veya işte Avrupa'da geçerli bir mesleğiniz yoksa veya işte mesleğiniz vardır, avukatsınızdır Türkiye'de veya işte devlet dairesinde çalışıyorsunuzdur. Ama buralarda bu işlemi yürütemeyeceğiniz için, buranın kanunu vesairesinin vatandaşı olmadığınız için sıkıntı yaşayacaksınız. Bu yüzden diyorum ki uluslararası alanda geçerli bir mesleği edinin. Bu konuda çalışın, kendinizi geliştirmeye çalışın. Ondan sonra iş aramaya başlayabilirsiniz.
Mutluluk çok uzakta değil. Mutluluk birazcık hemen önümüzde duruyor ama e, söylediğim, o başta söylediğim hani amaç haline gelen ürünlere ulaşmak var ya, siz burada amacınızı kendinize böyle uluslararası alanda kabul görecek bir meslek haline getirirseniz, yani iPhone almak yerine bir kendinize meslek edinmeyi amaç haline getirirseniz o zaman hayatın size daha güzel kapıları açılacaktır. Tabii ki bu nasip kısmet işi ama siz bir adım atmadan da o nasip size, o kısmet size gelmeyecektir. Biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü hem eşimi hem çocukları rahatsız etmek istemiyorum. Çocuklar da uyudular. Gecenin bu saatinde işte esti böyle bir video oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.